أكبر.
Evet, Doğan Trend Vespa Bayi'de, Piaggio Bayi'de yeni G T S iki yüz elliyi birazdan test edeceğiz. Vergi avantajı, C C ve taksitli kampanyaları nedeniyle merak ettik ve görmeye geldik.
Evet, şu anda Vespa'mızı aldatarak, Vespa'mı aldatarak bir kırmızı G T S Vespa'ya bineceğim. Şu araca bineceğim. Her gün kuru fasulye yenmez diye bir atasözü vardı. Neyse, şimdi duyan var, duymayan var. Ah. Çalıştırıyoruz. Ha. Evet, biraz güçlü akıyor, güçsüz akmıyor. Ah, güzel. Tabii sıfır motorun verdiği hissiyatla güzel hissediyorum ben de dolayısıyla. Çıplak motor. Aynalar, aynalar güzel. Omuzlarımı görmüyorum. Aradan girmeyelim istemiyorum. Hadi girelim aradan. Ee, bir G T V değil. Bir G T V değil. Hızlanması ama tabii G T V üç yüzün, G T V'nin daha doğrusu tarzı farklı olacak ki iki farklı ürünü satsınlar. Aynalara görebiliyorsanız bakalım. Oo. Evet, takip mesafemizi koruyarak belediyelerin tuzaklarından kaçıyoruz şehir içinde.
Evet, az önce söylediğim sözü tekrardan kendime söylüyorum. Bakın şurada geçmek isteyecek, yavaşladı. Ben devam ediyorum. Hoppa! Süspansiyonları <laughs> şimdi benim kilomla süspansiyonları, amortisörleri ölçmeyelim. Ama tabii bir Vespa'dan inip bir Vespa'ya bindiğimin farkını kullanıcı olarak yaşamakla beraber yine bir Vespa'da olduğumu anlıyorum. Yani malzeme kalitesi kendini belli ediyor. Benzin de yokmuş. İleriden dönelim. Geri gelelim. Bu da kornamız. Güneşli bir İstanbul gününden dönmeyelim diye buraları hep tutmuşlar. Buradan oradan gidip oradan gitmeyelim. Şu aralardan gidelim. Ya özellikle kırmızı rengin bir çekiciliği oldu. Ben kırmızı rengi arkadaşıma tavsiye etmediğim halde şu an sinyalleri yakıyor muyuz? Sinyalleri buradan yakıyoruz sanırım. Ha, şimdi yaktık.
Ya böyle günleri kaçırmayın. Sevgili motor kullanıcıları ve Vespa severler, Vespistiler. Evet, kaçırmadı. Kırmızı da geçti arkadaş. Ben mümkün mertebe görmeden kaçırdım ancak kırmızıyı. Olabilir, insanız. Ama kurallara uymakta fayda var. Yaya geçitlerine dikkat edelim. Evet, kalkış bir Vespa tabii ki. Şu aralardan şöyle gidebilecek miyiz? Yok, otobüsün oraya da girmeyelim. Orada neler oluyor? Neler oluyor orada? Bravo. İstediğimiz hareket. Bravo. Bravo, bravo. Evet, ödül aldı Coca-Cola şu anda. <laughs> Evet, bir yokuş performansına bakalım. Ya Vespa'larda öyle bir şey var. Yokuş performansı diye bir şey yok. <laughs> Bence her yerde Vespa ben Vespa'yım diyor. Ki Vespa Dünya günlerinde gördüğümüz üzere bak pati yapıyor, çıkamadı. Evet, tekerler önemli. Vespa günlerinde yetmiş yaşında, altmış yaşında motorları gördükten sonra Vespa benim gözümde eşittir tank. Kırmızının çekiciliği. Şöyle kapatalım. Ops, ops, ops. Bu kelimeyi kullandıkça aklıma Marsilya'da Fransız polisiyle yaşadığım, zaman kazanmak adına hızlı kurgusallaştırdığım hikayem aklıma geliyor. Girilmez yola girmeyi. Orada aslında ona odaklanmamıştım. Sonra göz yumar diye düşündüm. Monsieur dedi, göz yummadı. Ama anlaştık. Buradan mı gidiyorduk? Reşit Paşa Poligon buradan gidiyorduk. Poligon, Reşit Paşa. Buradan gitmiyorduk ya. Değil de bir sonraki. Bir sonrakinden girecektik. Şuradan hemen bir dönüş yapalım.
Ay ay ay. Ben de ne zamandır bu taraflara çıkmamışım, yollar kafamdan silinmiş. Yollar kafamdan silinmiş diyorum da kaç bin kilometreyi de kafama atmam. Sonrasında yaşadıklarım normal yani. Evet, şu aradan şöyle geçelim. Bir sonrakinden kafam döndü Reşit Paşa burası. Her evlerden inecektik. Bu değil, bir sonraki. Evet, Vespa gidiyor. Bence alacağınız rengi de ee, ona göre seçin. Ben kırmızıya karşı bir ön yargım olmasına karşın şu an kırmızını, kırmızıyı sürdüğüm için keyifli, biliyor musunuz? Zaten Vespa sürüyorum. Malzeme kalitesi, her şey kendini belli ediyor. Ama kırmızıda bir değer kattı. Bir de sarıya ön yargım var. Evet, birbirlerine yol ver. Ben de, de size de yol vereyim. Hı. Evet, hissiyatı sevdim. Yani çok beni e, tabii ki e, şaşırtmadı demeyeyim. E, G T V ile farkı e, ölçülebilecek. Ya bu G T V bilmeyen adam bu farkı anlayamaz. E, çok küçük bir beygir farkı var. E, yani bir fark olduğu için de motorlar e, modellere ayrılıyor. Yani birbirinin aynı motoru yapıp aynı ismi koyup da birinin daha performanslı olmasını bekleyemeyiz. iki yüz elli C C'nin Türkiye'deki vergi avantajı ve cazip taksit vade, şu an yanılmıyorsam vade farksız altı taksit ee, G T S, G T S iki yüz elli sinyalimizi, sinyalim hep benim şeye gidiyor. Benim kendi sinyalime gidiyor. Bir tık farklı. Şuradan gireceğiz. Yaklaşma bana. Evet. Uhu. Evet, çok sert de bir frenimizi yaptık. Kendimize de şuradan el sallayalım şöyle. Kendimizce. Görüşmek üzere, hoşça kalın.